Living. Bugün sizlerle birlikte bot yapma makinesi yaptım da oyun çok kasıyor. Bir saniye. Yani birazcık bekleteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan bot spamlayacağım. Ama ilk başta şunu şey yapmamız lazım. Şöyle. Şimdi şuraya geçeceğim. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Oldu, oldu, oldu. Evet, görüyorsunuz. Bot spawn oldu. Şimdi özelliklerini göstereceğim. Bot zıpla. Eğil. Kalk dedim lan. Eğil. Şimşek çaktır. Şimdi çaktıracak. Tamam, burada şimşek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Bir de son bir şey isteyeceğim. Bekleyin. Bir de son bir şey isteyeceğim. Yürür müsün? Yürüyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bekleyin arkadaşlar, çok kasıyor.